Sayın Güzelmansur.
Bugün çiftçiye verilecek mazot ve gübre destekleri açıklandı. Verilen mazot desteği çiftçinin mazota ödediği vergi yanında devede tüy bile değil. Bir yılda tarımda üç milyar litre civarında mazot kullanılıyor. Çiftçi üç milyar litre mazot için altı milyar yüz altmış beş milyon lira Ö T V, on bir milyar dört yüz doksan üç milyon lira da K D V olmak üzere toplam on dört milyar altı yüz elli sekiz milyon lira vergi ödüyor. İktidarın mazotla vereceği toplam destekse üç milyar lira civarında. Yani çiftçinin mazotunu destekliyoruz diye övünmekten geri durmayan iktidar bu desteğin beş katını çiftçinin kullandığı mazottan vergi olarak alıyor zaten. Övünmek istiyorlarsa bir C H P projesi olan çiftçiye vergisiz mazot versinler, Ö T V almasınlar, K D V almasınlar, çiftçiye asıl destek bu olur.